Pirdaş, Pirdaş. Ha Pirdaş. Ben bir dergahın ihtiyaçlarını temin edeyim. Sen dergaha var.
Eyvallah Pirdaş, kolay gele.
Eyvallah. Selametle.
Selametle.
Nasılsın diye merak ettim. İyi misin?
İyiyiz çok şükür. Her şeye rağmen iyiyiz.
Sevindim. Çok sevindim. Akif, seni tuzağa ben düşürdüm. Başına ne geldiyse benim yüzümden geldi. Beni neden söylemedin?
Sen benim canımı yaktın diye yok. Aynısını sana edecek değilim ya.
Eğer hala içinde bir yerlerde o hisler yaşıyorsa, öldürmediysen içindeki beni.
O hisleri sen öldürdün. Ben senden geçtim gayrı. Ben bir Müslümanım. Sense Hristiyan. Gönlünü boş yere meşgul etmeyesin.
Çok yakın oturma. Keseni de uzak tut.
Sanırım sana bir özür borcum var.
Neden? Dükkana bakacak başka bir hırsız bulamadınız mı?
Hayır. Şeyh Vefa'nın dükkanını emanet edecek kadar güvenen birinin kalbini kırdığım için.
Benim gibi bir hırsızın kırık kalbi senin için bu kadar önemli mi?
Bana kalırsa Hakk'ın baştan beri iyi bir kötektir. Lakin Vefa Sultan engel oldu.
Yalnız birinin en sıkı dostu iyi bir kitaptır. Madem bana kızgınsın, bununla dost olasın.
İstemez.
Al hadi al. Amma naz ettin arkadaş.
Tamam alıyorum fakat senin için değil, vefaya duyduğum saygı için.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz Şeyh Hazretleri. Buyurasınız.
Hoş bulduk. Hoş bulduk lakin yalnız gelmedik.
Dostlarım, bugüne kadar size hep dürüst davrandım. Yine öyle olacağım. Vefa'nın düşmanlığı düşündüğümüzden daha çetin çıktı. Onu bezdiririz sanmıştık ama yanılmışız.
Ve her geçen günde etkisini arttırıyor maalesef.
Kilise cemaatimizden önemli isimlerin vefaya gittiğini öğrendim bugün. Artık kan akıtmanın zamanı geldi.
Evet, Dimitri haklı. Artık kan akmalı.
Akmalı. Kan akmalı. Artık kan akmalı.
Beni dinleyin. Öfkelisiniz. Farkındayım. Ben de öfkeliyim. Ama bu savaş artık bir satranç oyununa döndü. Ve şu anda kan akıtmak yapılacak en büyük hata olur.
Yeter artık Leon. Korkak tedbirlerin yüzünden bu hale geldik. Bugün kahraman Mihail'in eşi Sofya bile Vefa'nın yanında. Andreas Vefa'nın önünde diz çöktü çökecek. Daha ne kadar bekleyeceğiz?
Doğru zaman gelinceye kadar ve o zaman gelene kadar kimse benden habersiz bir adım dahi atmayacak. Anlaşıldı mı? Kutsal ruh adına hepinize söz veriyorum ki vakti geldiğinde o Molla Gürani denen adamı bizzat ben öldüreceğim. Vakti geldiğinde Sinan Paşa denen o şeytanı bizzat ben ellerimle boğazlayacağım. Ve vakti geldiğinde Vefa denen o adamı Seferaki'nin kalbine bizzat ben gömeceğim.
Demek ortalığı yangın yerine veren bu müşkülü Şeyh Vefa çözdü ha?
Ee, ben demiş idim hacı. Sabretmek lazım, itimat etmek lazım demiş idim. Bu hadise Vefa Sultan'ın ne denli mahir bir gönül eri olduğunu aşikar etmiştir bize.
Doğru dersin. Açıkçası ben bu kadarını beklemezdim. Onu yakından tanıyanlar sitayişle bahseder kendisinden.
O halde kıymetini bilmek lazım hacı.